Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetü muttakin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İ'lemu eyyuhel ihvan enne efdalel kitab kitabullah ve enne efdalel hedi hedi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve şerrel umuru muhtesatuhâ ve külle muhtesin bid'ah ve külle bid'atin dalâle ve külle dalâletin finnâr. Ve bis sened muttasıl ilen nebi sallallahu aleyhi ve sellem ennehu kâl.
Allah Celle ve Ala cümlemizden razı olsun. Kabahatlerimiz ne kadar çoksa da affı mağfireti hepsinden fazladır. Bizi de mağfirin zümresine ilhak etsin de sevdiği, razı olduğu kulların arasında kabul eylesin. İnsanlık denilen ve bize ad verilen insanlık çok büyük bir nimet ve bir devlettir. Dünyanın değil bizim, dünyanın bütün nimetleri insanlık nimetinin yanında zerre olmaz. Dünyanın bütün nimetleri insana verilen nimetlerin yanında zerre olmaz. İnsan bu kadar sonsuz bir nimetin içerisinde onun kadr kıymetini bilmeden, dünya heveslerine aldanaraktan, fani dünyanın nimetlerine aldanaraktan, vaktini boş geçirerekten ahirete göçüşü kadar acı bir şey yoktur. En güzel nimet insanda iken insan bunu kaybetmiş ve en acı bir şekilde ahirete göçmüş. Ne yazık. Bir insan istikbal diye çalıştığımız ilk mektep, orta mektep, lisesi, üniversitesi, işte doktorası, şusu busu 30 yaşını buluyor insanın. Bu kadar gürültünün içerisinde bu kadar zahmetlere katlanıyoruz ki evimizi, babamızı, anamızı, babamızı terk ediyoruz. Gidiyoruz gurbetler ellerinde, bazen aç, bazen tok, çalışmaya çalışıyoruz. Aman istikbalimizi temin edelim. Nedir o istikbal? 5-10 kuruş maaş alabilerekten rahatça yaşayabilmek. Havai heves, arzu bu. Fakat insanoğlundaki verilen nimet-i uzma ki onlardan hangisini söylesen insan bilemez, bu nimetleri ayak altında çiğneyebiliyoruz. Toptan olan mücahideler bayram gibidir. Askere gidilir, binlerce, on binlerce, yüz binlerce kişi İnsana koymaz. Fakat kendi başına nefsinin arzularına muhalefete başladı mıydı? İnsan ne kadar müşkülatlara uğrar, ne kadar zorluklara uğrar. İşte bu müşkülatları ve bu zorlukların altında insanda bir cevher var ki, bu vücudun içine gömülmüş. Bu cevherin zerresine dünyanın nimetleri, zinetleri sıfır yerindedir, hiçtir. Onun için asıl hüner, insanın bu insanlık cevherini meydana çıkararaktan insanca yaşayıp insanca ahirete göçmektir. Yoksa yaşayan insan çok, mahluklar da çok. Bunların kıymeti yok. Onun için İslam'ın şartları 5. Evvela namaz. Şimdi bak, hac gelmeyen, madem parası var, her şeysi var, hacca gelmiyor. Halbuki hacda birçok şey var, şartlar var. Zengin olacak, sağlam olacak, emniyet olacak yolda. Bunlar olmazsa hac sakıt olur. Ama namaza hiç mani yok. Ölünceye kadar herkes emri ilahiyi ifa edecek. Yani insanlık cevherini elde etmeyi istiyorsanız Kur'an-ı Azimüşşan'a sımsıkı yapışıp emirlerine itaat, yasaklarından içtinab. Emirlerine itaat etmedikçe, yasaklarından da korunmadıkça bu insanlık cevherleri insanda tezahür gösteremez kendine. Gömülü gider insan. Sonra da Cenab-ı Hak elbette soracak. Binaenaleyh hasibu enfusekum kable en tuhasebu. Siz nefislerinizi muhasebe edin bakalım. Emri ilahiye karşı, beşeriyete, insaniyete karşı nasıl davrandınız? Günahlarla mı ömrünüz geçti? Yoksa hayırlarla, ibadetlerle mi ömrünüz geçti? Bunun muhasebesini herhalde ölmeden evvel yapıp iyi insanların arasına sokulmak. Bak şimdi bugün dünyada diyoruz ki bak uçaklar yaptılar, işte füzeler yaptılar, şunu yaptılar. Süleyman Aleyhisselam, şimdi bak Hafız Efendi okudu. Süleyman Aleyhisselam ordusunu havada rüzgarla uçuruyordu. Bugünkü vasıtaların hiçbirisine hacet yoktu. Niçin? İnsanlık cevheri her şeye hakim. Hazreti Ömer'in Medine-i Münevvere'de hutbe okurken ta Acemistan'da Sariye, ey Sariye dağa çekil, dağa çekil diye bağırması ne acayip şey. Arada aylarca yol var. Hazreti Ömer'in orduyu görmesi ne mümkün? Hazreti Sariye'nin de Ömer'in sözünü duyması ne mümkün? Ama Allah-u Teala'nın verdiği kuvvet ve kudret bir an içerisinde şark ile garp arasında cevelan eyler. Binaenaleyh biz o kuvveti unuttuk. Bütün kuvvetlerimizi, bu kudretlerimizi şu dünyayı nasıl ele geçiririz? Şu dünyayı ne geçirsen, ne kadar geçirsen, saati gelince gel dediler mi durmanın imkanı yok.
İstilaları da çok. Allah hepimizi affetsin. Taksiratımızı, seyyiatımızı, hasenatı tebdil eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kullarından olabilmek için Kur'an-ı Azimüşşan'a sarılmaktan başka çaremiz yok. Onu kendimiz okuyacağız, çoluğumuza çocuğumuza okutacağız. Sonra Allah'ımız bize ne diyor? Ona kulak vereceğiz. Yap, yapacağız. Hiç mani yok. Yapma, yapmayacağız. Hiç mani yok. Ama nefsimize hoş geliyor. Ne olur? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin zamanı saadetlerindeki ashab-ı kiram bunların kulaklarına girdi, içlerine işledi. Bunlar tam kardeş olarak yaşadılar. O kardeşliği bir daha dünyanın görmesine imkan görmem zannederim. Ne zaman ki Hazreti Osman radıyallahu anh'ın irtihalinden sonra fitne başladı. İşte bugüne kadar o fitne devam etmekte. Bugünlerde de son haddine erişmekte. Bunu yapanlar sanki bilmiyorlar mı bu ayetleri? Bu hadisleri bilmiyorlar mı? Hepsini bizden daha iyi biliyorlar. Fakat bu nefsi emmare, levvame, mülhime denilen nefislerdeki huylardan kurtulamadıkça insan bunların hiçbirisine yanaşamaz. Bunlardan kurtulmak da deveye hendek atlatmak derler. Ne derler? Ondan daha zordur. Ateşten gömlek derler. Bunlar riyazetsiz, açlığa tahammülsüz, Allah'a tam dayanık olmadıkça, ilmiyle de amel etmedikçe bunlar mümkün olmaz. Biz kendimize acıyalım ki biz Müslüman olarak geldik elhamdülillah. Müslüman adam babadan doğmuşuz. Müslüman memleketinde yaşamışız. Bunları okumasak da biliyoruz, işitiyoruz hocalarımızdan ama gel gelelim işin içinden çıkmak kolay değil ki. Niçin? Bu ucup denilen bir hal var ya, ucup ucup kendini beğenme. Hepimiz kendini beğenmekte yekta. Birinci. Her sınıf kendini beğeniyor, benim haklı diyor. İşte bugün konuşmalar da oluyor, görüyorsunuz. Herkes kendini methetmekte. Canım bunun bir doğrusu var, yanlışı var yahu. Bak hak yolu var, batıl yolu var. Hak yolu dururken batılın nesini metholunur yani. Binaenaleyh şimdi bu okunan وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ ayeti celilesi ki Cenab-ı Hak 1400 sene evvel, 1300 küsür sene evvel inzal buyurmuş Cenab-ı Peygamber'e de bugüne kadar ümmeti Muhammed bunu duyup işitmekte de bak başımıza gelen felaketlere. İki Müslümanı bir araya getirmek çok zor mu? Çok zor. Müslümanın ikisini bir araya getirip kardeş yapmak zor mu? Zor. Neden? İkisi de kendini beğeniyor. Binaenaleyh kendini beğenmek levvame sıfatı diyorlar. Levvame sıfatı. Bu sıfattan kurtulmadıkça bir hadis-i şerif okudum, dinledim. Müminlerin kardeşçe birbirleriyle geçinmeleri hakkında. Her zaman biz de dinliyoruz, söylüyoruz da. Gördüm ki sana diyor ki bunlar laftan ibaret.
Laftan ibaret kimsenin kulağına girmez. Bir kulaktan girer, öteki kulaktan çıkar gider. Ya ne zaman insanlar tekemmül eder, o zaman bunlar ibret levhası olur. Mum yapıştırır, gayet güzel geçim sahibi olurlar. Binaenaleyh tekemmül kolay bir şey değil. İnsan kemale ulaşmadıkça, yani olgun, kamil bir insan olmadıkça bu dünyaya göz yumarsa çok acı mı çok acı yani. Çok acı mı çok acı. Dünya kadar serveti olsun, dünya kadar bilgisi olsun, dünya kadar kuvveti olsun, hepsi onun olsun. Hepsi onun olsun. Bu dünyadan geçerken Allah'ın sevgili bir kulu olarak geçebilmek şerefine Cenab-ı Hak cümlemizi nail eylesin. Onun için hepimizin az çok açlığa, riyazete, kanaata, sabra, tahammüle alışmamız lazım. Sabra, tahammül olmadıktan sonra, kanaat olmadıktan sonra, efendim açlığa, susuzluğa tahammül olmadıktan sonra hiç olmazsa pazartesi, perşembe oruçlarına devam, ayın 13, 14, 15 oruçlarına devam. Akşam kalkamadık, zararı yok, ne olacak, gençlik var. Bir günde tutabiliriz, 3 günde tutabiliriz. Mutlaka yemek şart değil ki. Allah hemen yardımcımız olsun da bizi bu nefslerin elinden kurtulup da olgun, kamil bir Müslüman olaraktan ahirete göçmeye nail olan kulların arasına kabul etsin cümlemizi. Bak şimdi hacca gidiyoruz. Her sene hacca gidiliyor ya. Gidenler gidiyor tabii. Bunu Allah her sene emretseydi mümkün değil tabii yapmak. Fakat bir kere emretmiş, gücü olanlar da gidebildikleri kadar gitmişler. Sebebi hikmeti, insanlık denilen bu devlet bizden kayboluyor. Kayboluyor. Nasıl akümülatörler bozuluyorsa onu gidip tamir ettiriyoruz, doldurtturuyoruz yahut yenisini koyuyoruz. İşte bunu yenilemek için oraya gidilir. Oraya gözünü yumacaksın, kulağını da tıkayacaksın, Allah'a bel bağlayacaksın. Allah'la meşgul olacaksın yani. O zaman akümülatörün dolar, makinen de kuvvetlenir, taze taze gelir, burada ümmeti Muhammed'e faydalı olur.
Allah hepimizi affetsin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.